Geçtiğimiz günlerde Fenerbahçe'den Real Madrid'e transfer olan genç yıldız Arda Güler, İspanya deviyle ilk antrenmanına çıktı. Milli futbolcu Arda Güler, çıktığı ilk antrenmanda yeni takım arkadaşları ve teknik direktör Carlo Ancelotti ile tanıştı. Arda Güler, kampa erken katıldı. Milli futbolcu, Real Madrid'in diğer yeni transferi 19 yaşındaki Bellingham ile hafta sonu Madrid'deki bir restoranda yemek yemişti. Real Madrid'de yaz başında milli takımları ile kampta olan futbolcuların bir hafta çalışmalara katılacağı belirtilirken, Arda Güler'in buna gerek olmadığını söyleyerek kampa erken katılmayı tercih ettiği öğrenildi. Kampın ilk gününde futbolcuları en çok zorlayan, Madrid'de 42 dereceyi bulan hava sıcaklığı oldu. Eflatun Beyazlılar gelecek hafta kamp programının ikinci ayağı ve hazırlık maçları için Amerika Birleşik Devletleri'ne gidecek.
Türkiye'nin en iyi kulüplerinden daha fazla haber almak istiyorsanız, lütfen bir beğeni bırakın, bu kanala abone olun ve zili açmayı unutmayın.